Peki, boş fren sorulmuş.
Hemen bakalım. Şimdi tabii bu benim son dönemde artık hareketinin ve volatilitesinin yeter dediğim kağıtlardan bir tanesi. 1400 civarlarından da kar satışı yedi. Şimdi henüz taban hareketi yapmaya çalışıyor. Ben hala uzak durur muyum? Uzak dururum. Hani bu senenin hikayelerinden biri o henüz benim için değil. Ama burada şöyle bir durum var. Artık yavaş yavaş destek hattına doğru geldi. Elinizde varsa bence buradaki ana konu, hemen seviyeyi de söyleyeyim. Şuraya dikkat etmekte yarar var. Çünkü ben bu kağıttaki temel dinamiklerin henüz bu fiyatları yansıttığı kanaatinde değilim. Hani benim için fazla. 1040'a kadar bir geri çekilme hattı olabilir. Orada taban yapması çok önemli olacak. O 1040'a kadarki çekilmelerde tekrar bakalım. Ben portföyümde tutmak istemem şahsen. Ama 1040 kırılmadan da elinizde varsa vermek zorunda değilsiniz. Ben biraz daha farklı denklemlerde olmak isterim. Biraz önce söylediğim gibi işte Ülker gibi geri çekilmelerin alım fırsatı olduğu, bilançosunun da iyi geldiği ve ciddi gelişim gösteren şirketlerin içerisinde. Yani Ülker bence 30'dan başladığı hikayeni 100'e kadar taşıdı. Dinlenecek, yeniden bir 30'dan başladığı gibi bir hikayenin içerisinde olacak. O yüzden de çok ciddi bir potansiyel taşıyor. Burada olmayı tercih ederim. Boş fren taşımıyor mu bu potansiyeli? Taşıyor ama biraz fiyatların içerisinde var. Bence şöyle, bu sene iyi kağıt seçme döneminde böyle spekülatif olarak bir anda işte haber akışıyla ya da ekstra bir şeyle bir anda pik yapan kağıtlar yerine üstüne koya koya gelen bilançolarla birlikte devam eden kağıtlarda kalmakta yarar görüyorum.